Merhaba arkadaşlar, yine karşınızdayız. 2025 üretim yılı tarihli Browatt evaporatif soğutucu sulu klima ile ilgili biraz bilgi vermek istiyoruz. Müşterilerimizin çünkü sezon içerisinde sorduğu çok şeyler oluyor. Bununla ilgili faydalı olacağını düşündüğümüz için böyle bir video hazırladık. Browatt BR-28000 ürünümüzün ambalaj şeklini gösteriyor şu an. Bu şekilde ambalajla geliyor ürünümüz. Bunu biraz geriye alalım. Ürünümüzün açık şekli de hemen yan tarafta. Bu tarafta gösterelim bu şekilde. Şimdi bu ürünümüz BR-28000 Browatt modelidir. Bu ürünümüzü 40 ve 50 metrekare alanda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu ürünümüz uzaktan kumandalı olup iki tane buz kabı da var içerisinde. Bu ürünümüzün sağında bu şekilde gösterelim. Bir de solunda arkadaş yakından çekerse peteklerin de ıslandığını görürsünüz bu şekilde. Üst tarafa da bakalım. Üst tarafta da su haznesinin olduğunu görüyorsunuz. Üst taraftan peteği var bunun. Petek ıslanıyor bu şekilde. Evet. Bu şekilde gösterelim. Bir de burada yan tarafta bir su göstergesi var. Bu ürünümüz 40 litre su alıyor. Su seviyesini buradan görebiliyorsunuz. İsterseniz hortumla bağlayıp şamandıralı sistem var içerisinde. Su eksildikçe doldurmuş oluyorsunuz. Ürünümüzün kumandası bu şekilde. Ürünümüzün ön paneliyle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. On off düğmesiyle açıyoruz. Burada hız kademesi var. Şu an ikinci kademede, üçüncü kademe, bu birinci kademesi. Swing tuşuyla ürünün ön tarafındaki pervazların sağa ve sola salınımını sağlıyor. Sağa ve sola dağıtmış oluyoruz. Call düğmesine bastığımız zaman üst tarafta görmüş olduğumuz gibi buradan su pompası devir daim ediyor ve petekleri ıslanmasını sağlıyor. Onun dışında burada yine uyku modu var. Aydınlatma rahatsız etmesin diye. Bunun dışında dimmer özelliği var. Bu ürünümü 1 saat çalışsın kapansın gibi ya da 2 saat çalışsın kapansın gibi. Yine aynı şekilde bunu kumandadan da yapabiliyorsunuz. Bu şekilde gösterelim. Bir de teknik değerlerini gösterelim bu ön taraftan. Evet, ürünümüz bu şekilde. Biz bu ürünlerimizi hepsi burada Trendyol, N11 ve kendi web sitemiz olan baranticaret.com.tr'de satıyoruz. İlginiz için teşekkür ederiz.